Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cat Mario denen boktan bir oyunla karşınızdayım. Bu ne ya? Hop, bakalım bunda ne çıktı? Canavar. Ha, oha. Bu ne? Kesin burada bir bokluk var. Ana. A, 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 ana. Hmm. Eksi 10'a düştüm ya. Bu kadar kötü olunur mu bu oyunda? Küfür edeceğim ya. Burada dışarıdayım arkadaşlar. Hani araba sesleri falan. Düşünün ya, balkondayım. Odamı işgal ettiler. Zenciler. Arkadaş bunu ne oluyor? Bok mu oluyor? Bok mu var? Hop hop. Ama bu ölmüyordu değil mi? Ölmedi. Burada ne oluyor? Burada bir bok olmadı. Aa. Bak. Bunda bir bokluk. Aa, kafayı yiyeceğim. Bu kadar saçma bir oyun olur mu ya? Arkadaş bu videolar bok bok bok. Hop, aha fake atarım böyle. Pezevenk. Aa! Olsun lan. Arkadaş sesim de duyulmuyor. Aa! Şunu şöyle kapatam da. Çapur. Hop, fake atar. Hop hop. Çapur. Ana. Orada bir şeyler çıktı. O ne? Ana ne olur ha. Aa, kafayı yiyeceğim ya. Şimdi şurada bir bokluk vardı. Ha, burada bir bokluk. Ana! Abi kafayı yiyeceğim vallahi ya. Nasıl bir oyun ya? Kafayı yedirtir bir insana ya. Abi. Öleceğim öleceğim. Ay, eksi 17'ye düşülür mü ya? Ay aman aman ya. Bu arada maç 4-1 oldu. 4-1. 4-1 şeyi yapıştırıyor. Hollanda vuruyor.
Abi benim arkadaş bu oyunu bitirmiş ya. Hop. Hop, fake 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 ya, fake fake. Oh, what the fuck is that bitch? What the fuck bitch? Arkadaş çok sıkıntılı bir. Aa, kafayı yiyeceğim. Abi vallahi kafayı yiyeceğim. Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı kafayı. Aa, vallahi fake. Aha vallahi yanlışlıkla olsa öldürdüm. Hop hop. Vur Joker vur. Hop hop. Ha, bölüm mü geçelim, ne yapayım? Aa, aa. Sen nesin sen? Kimsin sen? Ah. Aa. Aa. Aa, kafayı yedirtecek bu oyun bana. Hop hop. Ana a a a a. Arkadaş vallahi kafayı yedirtecek bu oyun bana ya. Aa, bir şey olmadı ilk defa. Hop hop. Aa, öldürdüm. Of of of. Vur vur vur. Dur lan dur. Oğlum o düşmandı. Lan o düşman lan düşman. Düşman lan o düşman lan düşman. Aa aa aa. Lan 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 lan. Dur tahmin edeyim, biz burada kaldık. Şimdi biz buradan nasıl... Aha düştüm. İyi lan düştüm. Henüz ölmedim. Eksi 22 olunur mu bir oyunda ya? Kafayı yedirtecek bu oyun. O ya bir öde sonra da pislik bir. Ana ana ana.
Kafayı yedim vallahi, kafayı yedim ya.
Ha, ha. Çıkma bir marka, fakirin gözü kör olsun. Caf. Hop, hop. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Abi. Aa, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu burada durduruyorum. Şuralarda, altlarda bir yerlerde abone olma butonu var. Oraya tıklarsanız çok sevinirim. Şu an çünkü kafayı yedim. Gene kafayı yedim. Neyse, iyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı şuralarda bir yerlerde unutmayın. Neyse, iyi oyunlar. İyi oyunlar dedim ya. Neyse, iyi günler, iyi seyirler, iyi akşamlar. Şu an akşam çünkü. Bir dur.